Herkese merhaba. Bugün pratik buzluk tariflerinde derin dondurucuya çileği nasıl koyduğumu sizlere göstermek istiyorum. Önce çileklerimi çok güzel bir şekilde yıkamam lazım. Daha sonra işleme geçelim. Çileklerimi 2-3 su yıkadım. Şimdi temiz suyun içine aldım ve böylelikle bekletiyorum. Bir yandan beklerken de saplarını temizliyorum bu şekilde. Ve sonra tel süzgecimin içine alıp kuruması için biraz bekleyeceğim. Neredeyse bitmek üzere. Bu şekilde temizledim. Şimdi temizlediğimiz çileklerimi, evet, şimdi plastik kabıma aldım. Burada süzülmesi ve kuruması için bekleteceğim. Kurudu. Şimdi çileklerimi elden geçiriyorum. Şu böyle altlarındaki siyah küçük yerlerini, sert yerlerini alıyorum. Borcamıma koyuyorum. Kurudu zaten. Çileklerim kuruduktan sonra bir tepsimin üzerine yağlı kağıt serdim ve birbirlerine yaklaşmayacak bir şekilde, değmeyecekleri bir şekilde çileklerimi dizdim. Şimdi streç filmle onları çileklerimin üstünü kapatacağım ve dondurucuya koyacağım. Çileklerimi streçledim üzerlerini. Şimdi dondurucuya kaldırıp birkaç saat donması için bekleyeceğim. Çileklerimi şimdi kaldıracağım buzluğuma. Şimdi ben daha önceden bitmiş dondurma kaplarımı atmıyorum. Böyle meyveleri kaldırmak için kullanıyorum. Şimdi streçten bir parça aldım. Orta kısmına böyle iki tarafına, orta kısmına çileklerimi koydum. Şimdi bir tarafını daha içine koyup aralarına böyle streçlerin yapışmayacak gibi çileklerin aralarına koyup yapışmalarını engelliyorum. Ve bir kat daha çilek koyacağım. Yapışmasınlar diye ayırıyorum. Öbür kattan, öbür taraftaki streçi de buraya getirip aralarına ve kapatıp dondurucuya koyuyorum. Çileklerimiz dondu. Şimdi önce streçlerini çıkartıyorum. Şimdi bu şekilde poşetliyorum.
Çileklerimi bu şekilde torbaya koydum, poşetledim. Böyle şekilde kaldıracağım. Hiç başka bir şey yapmayacağım. Bunlar da daha önce size gösterdiğim gibi aralarına streç film koyarak kaldırdıklarım çilekler. Bunları yine kapağını kapatıp kaldıracağım. Kışın bunları pasta süslemesinde kullanabilirsiniz. Meyveli yoğurt yapabilirsiniz çocuklarınıza. Artı dondurma yapabilirsiniz. Komposto yapabilirsiniz. Reçel yapabilirsiniz. Her türlü her şekilde kullanabilirsiniz. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun diliyorum. Ve daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.